Ödemiş Öğretmenevi'nde anlamlı imza günü düzenlendi. Ödemiş'te edebiyat dolu bir gün yaşandı. Yazar Rabiye Yıldırım, eseri Balkız için Ödemiş Öğretmenevi'nde yapılan imza gününde yoğun ilgiyle karşılandı. bir Kasım Cumartesi günü saat on dörtte başlayan imza günü, kitapseverlerin yoğun ilgisiyle renkli görüntülere sahne oldu. Yazar Yıldırım aynı yerde yazar Ayhan Dayan tarafından sürdürülen ve aylarca süren atölye çalışmaları sırasında kaleme aldığı kitabın editörlüğüne yine Ayhan Dayan'ın yaptığı öykülerinden oluşan Balkız'ı imzalarken okurlarıyla sohbet etti, fotoğraf çektirdi ve eserinin hikayesini paylaştı. Katılımcılar sevilen yazarla birebir tanışma fırsatı bulmanın mutluluğunu yaşadı. ZET Yayınları tarafından yayımlanan kitabına gösterilen yoğun ilgi hem yazar Rabiye Yıldırım'ı hem de yayın evini memnun etti.
Sanat ve edebiyat dolu bu anlamlı buluşmaya ev sahipliği yapan Ödemiş Öğretmenevi, kültürel yaşama katkısıyla bir kez daha ilçenin sosyal etkinliklerinde önemli bir rol üstlendi.
Öncelikle buraya gelme nezaketinde bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün ben çok mutluyum ve heyecan, <laughs> heyecanlıyım. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Ödemiş Yazarlık Atölyesi'nde Ayhan Dayan hocamın sayesinde bu kitabı çıkardık. O bizim elimizden tutan oldu. Yani bir düşenin birisinin elinden tutması gerekir. Bu elimizden tuttu ve beni çok yüreklendirdi bu konuda. Daha güzel yazmaya başladım, daha severek yazmaya başladım. Ve bu dünyaya bir eser bırakalım öyle gidelim <laughs> dedik en iyisi. İnşallah Ödemiş'i de kültür ve sanat şehri yapmak istiyor. İnşallah hep beraber, hep birlikte inşallah. Ee, yazmak çok güzel bir şey aslında. Ee, ama tabii ki bir yol veren, önderlik eden birisi lazım. Bu konuda da Ayhan Hocama emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Öğretmen evini Öğretmen evini bize açıp ilgilenen, kurslarımızda da çok yardımcı olan ve bu e, imza gününü düzenleyen Mahmut Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, emeklerine sağlık. Gerçekten de gülümseyin öğretmen evindesiniz. Sloganı çok güzel. Bu benim bal kızım. Bal kızım diye seviyordum bu. Tabii ki bunlar çocukların hepsi Allah'ın mucizesi. Bunlar. Ee, bal kızım, bal kızım diye sevdiğim için kitabımın ismini Bal Kızım koydum ve sevgili Elam'a ithaf ettim.
Mesleğim ebe olduğu için zaten çocukları çok seviyorum. Ee, Allah'ın mucizesine şahitlik ettim. Yıllarca onlara yardımcı oldum, annelere. Ee, mesleğimi çok severek yaptım. Ee, özveriyle çalıştım. Yıllarca hizmet ettim. Ee, emekli oldum ama çocuk sevgisi bende hep var. Çocuklar bizim her şeyimiz. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
İmza günü etkinliği sırasında yazar Rabiye Yıldırım, Radyo Remix kamera ve mikrofonlarına şunları söyledi.
Merhabalar, ben Rabiye Yıldırım. Ee, sağlık çalışanıyım, ebe, ebeyim aslında. Emekli oldum iki bin on dokuz yılında. Emeklilik yıllarımda kitap yazmaya karar verdim. Çok önceden zaten vardı da e, Ayhan Dayan Hocam'ın açtığı yazarlık kursu neticesinde e, yazdık. İlk göz ağrım diyeyim, ilk kitabım Balkız. Torunumu Balkız diye sevdiğim için onun adını koydum. Ona ithaf ediyorum zaten. Çok mutluyum. Güzel bir şey. Mahmut Bey'e de çok teşekkür ederim. Öğretmen evini açtı bize ve Ayhan Hoca'nın da emekleri yadsınamaz yani. Çok yüreklendirdi bizi. Bütün bu yolda yürümemize vesile oldu. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ödemiş'i böyle kültür, sanat şehri olarak görmeyi arzu ediyoruz hep. İnşallah bu yolda çalışacağız bakalım.